Şöyle söyleyeyim, çok güzel ödül törenimiz tabii ki de klaslı olması benim için onur ve şeref. Fakat bu pandemi dönemini biliyorsunuz sıkıntılı bir şekilde geçiriyoruz. Kısıtlı her şeyimiz. Daha coşkulu ve daha görkemli oluyordu. Ama maalesef bu şartlarımıza uyaraktan yapıyoruz. Güzel tabii, benim için onur ve şeref böyle bir ödüle layık görülmesi ve çok güzel bir oteldeyiz, güzel bir konseptteyiz. Beyrut'ta yaptığım, biliyorsunuz Türkiye'yi temsilen oradaydım. Ve kırk ülkeden güzellik yarışmasına katılmış kızlarımız vardı. kırk ülkenin güzelleri. Onlarla olan bir, e, yarışmanın jürisiydim. Türkiye'yi temsil ettik. Güzel geçti. Akabinde de böyle bir ödül töreninde beni layık görmeleri benim için onur ve şeref.
Yıllarını moda dünyasına verdi ve şimdi uluslararası arenada boy gösteriyor. Bu yıl Fashion Week Kapadokya'da muhteşem şovuyla ve Fashion T V'nin sponsorluğunda Beyrut'ta düzenlenen kırk ayrı ülkeden katılım sağlayan modellere tasarım yaparak büyük çıkış yakalayan genç moda tasarımcımız Pınar Mert'i yılın moda tasarımcısı ödülünü almak için sahneye davet ediyorum.
Pandemi dönemini inşallah güzel bir şekilde şu aşı bulunana kadar güzel geçiririz. Ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.